Evet sevgili yükselen koçlar. Efendim pazartesi günü itibariyle böyle pazartesi öğlen çarşamba gününe kadar, hatta çarşamba akşamı 6'ya kadar Ay Terazi burcunda olacak. Demek ki 7. evinizde, demek ki odağınız ikili ilişkilerde, aşk hayatınızda, evliliğinizde, tabii orası sosyal çevre ilişkilerini hatta ticari ilişkilerinize kadar anlatıyor. Sürekli böyle bir fikir alışverişi, ikili ilişkiler ön plana çıkacak haftanın yarısına kadar. Şimdi orada bir çarşamba dikkat edin. Çarşamba bir Ay Plüto karesi var. Bu da ikili ilişkilerde biraz gerilebileceğinizi, duygusal anlamda biraz kendinizi böyle bastırılmış hissedebileceğinizi gösteriyor. Özellikle duygusal ilişkilerinizde çarşamba günü biraz zorlanabilirsiniz. Evet, çarşamba akşamı itibariyle Perşembe, Cuma Ay Akrep Burcu'nda olacak. Sizlerin doğum haritasında 8. evinizde olacak. Bu da demek oluyor ki odağınız parada, tamamen finansal konularda. Evet, her türlü finansal konu olabilir. Kiminizin ailesiyle bir para pul alışverişi olabilir. İşte eşinizle, ailenizle, kiminin böyle krediler, bankalar, işte ne bileyim tazminat, nafaka, miras, her türlü finansal konu olabilir. Tamamen finansal konuların ön plana çıkacağını söyleyebilirim. Fakat hafta sonu Ay Yay burcuna geçiyor. Artık 9. evinizde. Böyle sanki hayata bakış açınız güzelleşiyor, bir sakinliyorsunuz. Böyle ne bileyim inanç konuları, maneviyat, hayat felsefeniz bunlar ön plana çıkacaktır. Tabii ki bazılarınızın, çünkü 9. evin konuları biraz geniş, böyle yurt dışı bağlantılı gündemler, eğitimler, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınız, eşinizin akrabaları vesaire, onlarla da bazı ortak gündemleriniz olabilir sevgili yükselen koçlar. Fakat gelelim bu haftanın en önemli hadisesine. Biliyorsunuz artık bir Merkür retrosu var. Evet efendim, Merkür Kova burcunda gerileyecek. Yani sizin 11. evinizde geriliyor olacak. Demek ki ikili iletişimde türlü aksaklıklar, problemler, anlaşmazlıklar, birbirimizi boş yere suçlamalar, bunlarla ilgili bir döngü başlıyor 21'ine kadar. Tabii ki siz bu döngüyü 11. evinizde Kova burcunda yaşayacağınıza göre bilhassa dikkat etmeniz gereken şey bir, sosyal çevre ilişkileri. Arkadaşlarınızla birbirinizi yanlış anlayacağınız için, uzlaşamayacağınız için, belki geçmişten kalan konular açılacağı için bir takım anlaşmazlıklar olabilir. İkili ilişkilerde bir takım kopuşlar olabilir. Benim size tavsiyem çok da öyle geçmiş konulara girmeyin. O konular açılırsa bence çok fikir beyan etmeyin. Bu işi böyle 21'inden sonrasına bırakın. Onu peşin peşin söyleyeyim sizlere.
Ayrıca tabii 11. ev kariyerin getirileri evidir. Demek ki kariyer çevreleriyle gerilimler olabilir, anlaşmazlıklar olabilir, iş süreçlerinde gecikmeler olabilir. Buna lütfen çok dikkat edin. Böyle alacağınız paralarda gecikmeler olabilir. Özellikle primle falan çalışıyorsanız orada bir takım sıkıntılar olabilir. Benden demesi, bunlara dikkat edin lütfen. Böyle bu dönem geçmişte başvurduğunuz bir işten falan geri dönüş olabilir. Ama size tavsiyem lütfen 21'inden sonra değerlendirin. Merkür Retrosu'nda imza atmayın, yeni bir işe başlamayın. Bunu da söylemek istiyorum.